Ne yapacaksın, ne pişireceğim bize?
Ben bugün size balık böreği sunacağım efendim. Özel bir deniz levreğinden tabii. Ben bunu yapma şeklim şu. Soğan, havuç, kaşar, hafif acı biber, acı koymadan mesela köri az bir şey. Balığımı da komple böyle tıraşlıyorum. Tavada bir kavuruyorum.
Sonra onlar pişince
Onunla pişince kıvamını bulunca koyuyorum kenara, soğuyor. Ondan sonra bir kıvamını kesiyorum. Bir kıvamını sarıyorum. Az yağda böyle yavaş yavaş kızıp hafif ateşte pişiriyorum, size sunuyorum.
harika oluyor.
Teşekkür ederim.
Peki Hüseyin Usta buyur.
Sağ olun efendim.
Sahne senin.
Sağ olasın efendim. Bunu isterse tek yufkayla sarın, isterse çift yufkayla.
Sen nasıl dersin?
Bir yemek kaşığına biraz fazla koyun. Bir yemek kaşığı koyun, sen yok. Bak şöyle yufkamızı böyle yapıyoruz.
Hı.
Tekrar şöyle, tekrar böyle, ha böyle. Paçanga gibi sarıyoruz ve yumurtamıza batırıyoruz.
Anladım. Şöyle yaptık.
Tabii hocam. Ah.
Böyle yaptık.
Evet.
Böyle yaptık.
Evet. Oo, harika vallahi harika. <laughs> Harika.
Ha? Zamkımıza batırdık.
Evet. Evet, aynen öyle.
Yani.
Harika oldu. Şimdi ayrı bir tencere. Sen sar da ben de yağ ayarlayayım bari.
Hadi sen git.
Ha, nasıl öğrendim bu işi baba? Hadi.
Oldu mu?
Evet, yağımız tam kızarma kıvamına geldi.
Buyur hoca, sen kızart onu, sen ustasın.
Buyurun efendim. Tamam efendim. Buyurun. Ha, böreğimiz kızardı.
Oh.
O ne kadar ağır ateşte pişse o kadar lezzetli oluyor. Yani yanmaz. Yani ağır ateşte pişmesi bunun bizim için daha iyi. Efendim böreğimiz güzelimiz kabardı, kızardı.
Kabara kabara kabara.
Oh, harika oldu vallahi.
Oldu değil mi?
Olmaz mı? Şimdi bunu dilimleyeceğiz efendim. Dilimleyeceğiz. Şimdi burası tamam.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Eline sağlık.
Sağ ol.